Senin görüşlerini alalım.
Bugün çok güzel bir topluluk oldu. Sağ olsun Sayın Başkanımız bizi bir araya getirdi. Bu imkanlar daha önce yoktu. Namazgahta arabalar geçerdi. Biz orada top oynardık. Şu an çok güzel imkanlar var. Hatta daha önceki belediye başkanları hiç yardımları olmazdı bize. 500 bin lira, 500 lira bir para gelmişti o günkü günlerde. O parayı dahi alamadılar. Bir parayı geri iade ettiler. O parasız vaziyetlerde biz başkanın anlattığı gibi İzmit'te çok güzel maçlar yapardık. Hatta Karagücü'nden en son bir maçımız vardı. O günkü günlerde İzmit'te kamp yaptık. O maçta da bizi Çamur Zeki diye hakem vardı. Bizi mağlup ettirdi.